Merhaba arkadaşım, size Mitsubishi Colt V I aracından bahsetmek istiyorum. Niveven to Select to Sextane Karebus. Şu anda B segmentinde çok sayıda otomobil seçeneği var. Müşteriler çoğunlukla stil, ekonomi ve güvenilirliğe dikkat ediyor. Mitsubishi Colt, tüm bu kriterleri karşılıyor mu? Mitsubishi, küçük Colt için motor teklifine oldukça mantıklı yaklaştı. Japonlar, bu sınıftaki bir arabada bulunması gereken motorları seçtiler. Bu modele güç vermek için hangi motor en uygunudur? Kesinlikle temel bir nokta bir litrelik motor değil, çünkü gürültülüdür ve daha büyük bir nokta üç litrelik motorla benzer miktarda yakıt kullanır. Benzinli motorlar arasında yüz elli beygir gücündeki versiyonunda çok iyi performans sağlayan turboşarjlı bir nokta beş litrelik bir motor da bulunuyor. İlk yüz, yaklaşık sekiz saniye sonra hız göstergesinde beliriyor. En üst versiyon daha da hızlı, ancak niş yapısı nedeniyle Avrupa'da bulunması kolay değil. Turbo şarjlı bir üniteye karar veren kişiler, yüksek yakıt tüketimine ve olası onarımların daha yüksek maliyetlerine hazırlıklı olmalıdır. Sonuçta, hiç kimse bu kadar güçlü bir motora sahip bir arabayı esirgemez. Benzinli motorlara ek olarak, bir de dizel motor seçeneği sunuluyor. Bir hız canavarı olmayabilir, ancak doksan beygir gücündeki versiyon, sembolik miktarda yakıt yakarken arabayı oldukça iyi idare ediyor. Ne yazık ki D I D tasarımında zaman zaman ekipman arızaları meydana geliyor. Kötü bir şekilde ihmal edilmiş bir kopyayla karşılaşırsanız, ve piyasada bunlardan bolca var, büyük masraflar çıkaracaksınız. Mitsubishi Colt V I için, parçaların baş döndürücü fiyatları, bu arabanın birçok kullanıcısı için tatsız bir sürpriz olabilir. Gördüğünüz gibi, ne yazık ki, küçük bir araba, her zaman düşük servis maliyetlerini garanti etmez. Benzinli motorlar çok ciddi sorunlara yol açmaz, ancak daha yüksek kilometrelerde aksesuar parçaları bozulabilir. Gaz kelebeği gövdesi, alternatör ve ateşleme bobinleri en zayıf noktalardır. Onarımlar rakiplerine göre çok daha pahalıdır. T U I. Colt V I'nin ön süspansiyonunda Japonlar MacPherson gergileri, arkada ise daha düşük işletme maliyetleri ancak önemli ölçüde daha az konfor sağlayan bir burulma kirişi kullandı. İki vites kutusu seçeneği sunuluyor. beş ileri manuel ve altı ileri otomatik. Güvenlik. Araba Euro N C A P çarpışma testlerinde ortalama dört yıldız aldı. Fena değil, ancak biraz daha iyi olabilirdi. G P, tipik hatalar. Neyse ki Colt V I bunlardan biri değil, araba kusursuz bir şekilde güvence altına alınmış. Kuraldan herhangi bir sapma, kaza sonrası bir geçmişe işaret ediyor. Satın almadan önce, arabayı bu açıdan iyice kontrol etmeye değer. T. Neyse ki, gövde iyi durumda. Peki ya küçük Mitsubishi'deki elektrikler nasıl çalışıyor? Kurulum ve bileşenlerin çoğu çok sorunlu değil, ancak ampuller sürekli yanıyor. Ciddi bir arıza değil, ancak her yıl değiştirmek zorundaysanız biraz can sıkıcı olabilir.
Ek bir komplikasyon, özellikle ön farlara gelince, zor erişim. Ayrıca, cam kaldırıcılarında ara sıra hasarlar oluyor, ancak bu yalnızca az sayıda üniteyi etkiliyor. İnanması zor olsa da, küçük Mitsubishi'nin en ciddi dezavantajı kırılgan vites bağlantısıdır. Sürüş sırasında vites değiştirmekte sorun yaşıyorsanız, muhtemelen yakında değiştirilmeleri gerekecektir. Colt sahipleri süspansiyonun çok gürültülü olduğundan şikayet ediyorlar. Neyse ki modernizasyondan sonra modellerde bu sorun ortadan kalktı. En zayıf bileşenler MacPherson desteklerinin üst yataklarıdır. Standart fren diskleri de pek dayanıklı değil. Elektrikli açılan hard toplu versiyonda, mekanizma bazen arızalanıyor. Böyle bir versiyon satın almak istiyorsanız, tavanın rahatsız edici sesler çıkarmadan açılıp kapanıp kapanmadığını kontrol ettiğinizden emin olun. Böyle bir kusuru gidermek, maliyet açısından etkili olmayabilir. Böyle bir araba için yurt dışına gitmeniz gerekiyor çünkü Avrupa pazarında bu versiyonun çok az kopyası var. Dezavantajları çok az var, ancak bazıları çok belirgin. En büyüğü yedek parçaların yüksek fiyatı. Colt'ta hiçbir şey çok sık bozulmasa da, bir şey bozulursa bunun için çok para ödemeniz gerekir. Zayıf yanal desteğe sahip, kötü profilli koltuklar da can sıkıcı olabilir. İçeride çok fazla alan olmasına rağmen, bagaj oldukça küçüktür, yüz doksan L. Beni dinlediğiniz için teşekkürler, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlara yazmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz.